Kitabımız Demet Ekmekçioğlu'nun Son Tablet isimli yeni kitabı. Bu kitap tarihin izini sürmek isteyen okurlar için gerçekten muazzam bir çalışma. Yeraltı Sırları serisi kapsamında çıkan bir kitap. Bu kitabımızda kahramanımız Doğa yaz tatilinde bir kazı kampına katılıyor. Burada bulduğu esrarengiz bir tabletin izini sürerek geçmiş çağlarda yaşamış pek çok insanın hikayesine ortak oluyor. Bir yandan arkeolojinin inceliklerini öğrenirken bir yandan da macera dolu bir yaz tatili yaşamış oluyor. Çok başarılı bir kurgusu var gerçekten. Bir solukta okunan bir kitap. İkinci kitabımız TUDEM Edebiyat Ödülleri, Gülten Dayıoğlu Vakıf Ödülü gibi pek çok prestijli ödülün sahibi Koray Avcı Çakman'ın son çıkan kitabı Doktor Kimo'nun Laboratuvarı. Kelimenin tam anlamıyla yeni nesil bir gençlik kitabı olmuş. Burada çok dinamik bir kurgusu var bir defa ve çok başarılı bir kurgu var aynı zamanda. Bu kitapta Doktor Kimo'nun laboratuvarında pek çok yapay zeka üretiliyor. Doktor sanat var, doktor oyun var, doktor matematik var. Doktor oyunun ilk sürümü ben, e, oyun oynamayı çok seven, kazanma hırsıyla oynayan e, bir karakter. Ama gelin görün ki bir huyu var Ben'in, e, etik değerleri yok. Ben bir şekilde laboratuvardan kaçmayı başarıyor ve insanlarla temas kuruyor. Bu haliyle de insanlar için büyük bir mücadele başlamış oluyor. Mutlaka on yaş ve üzeri çocuklarımızın okumasını şiddetle tavsiye ettiğimiz kitapların başında. Bugünkü son kitabımız Birsen Ekim Özen'in Dünyada Bir Başına isimli kitabı Ex Libris'ten çıktı. Bu kitapta bir özel lise olarak faaliyette bulunan eski bir köşkte yaşayan Firuz isimli hayaletin hikayesi anlatılıyor. Bu Firuz isimli hayaletimiz çocukların arasına karışıyor, öğrencilerin hayatlarına ortak oluyor. Bu öğrencilerin pek çok ilginç özelliği var öne çıkan. Kimisi çok dedikoducu, kimisi çok disiplinli, başlarını devamlı derde sokan, e, muhtelif maceralara atılan çocuklar bunlar. Kitabın kurgusu muazzam, gizemlerle dolu, e, sırlarla dolu e, bir anlatımı var. Ee, yine böyle temposu yüksek, kitapları seven çocuklar, ilk gençlik çağlarına yakın çocuklar için son derece uygun bir eser olduğunu söyleyebiliriz. Bugünkü anlatacağımız kitapların da sonuna geldik. Yeni kitaplarımızla tekrar bir araya gelmek ümidiyle. Hoşça kalın.